Değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, açıklama kısmına e, Instagram sayfamızın linkini ve Telegram sayfamızın linkini de bırakacağım. Oradan katılım yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. E, sevgili arkadaşlar, burada yer alan bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Sadece ben burada kendi kişisel fikirlerimi sunuyorum sizlere. Ancak sizin aldığınız kararlar daha doğru olabilir. Bundan dolayı benim fikirlerimin önüne kendi fikirlerinizi getirmeyin. Siz kendi fikirlerinizle kararlar alınız. Hepinize beni şimdiden dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ancak arkadaşlar ben bir sistemle başlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar ben altı aydır videolara ara vermiştim. Bunun nedeni de şuydu zaten. E, Bazı arkadaşlar böyle garip garip yorumlar yapıyor, tamam mı? Tamam, ben bunları dikkate çok fazla almıyorum, umursamıyorum ama yani e, sanki böyle çok aşırı biliyorlarmış gibi tavırlar alıyor, tavırlar takınıyorlar. E, bazı arkadaşlar da şu zirveden almışlar, örnek veriyorum. Onlar da tabii o hak, hak veriyorum onlara ben. E, burada olumsuz yorum yapılınca adam otomatikman zarar edeceğini düşündüğünden dolayı kızabiliyor. Ama bazı arkadaşlar var böyle boş boş yorumlar yapıyor. İşte e, benim söylediğimin aynısını bana bir daha yazıyor e, yorumlarda. Yani ben zaten onu söyledim. O, ta- o tarz bir analiz yaptım yani. Tekrardan yorum yapmanın mantığı yok ki yani mesela. Tamam mı? Ondan dolayı böyle garip garip yorum yapmaya gerek yok. Ben burada vakit harcıyorum sizlere bilgi sunabilmek için. Yani yoksa benim burada beklediğim hiçbir maddi çıkar, maddi bir karşılık falan yok. Yani ben açıkça size söyleyebilirim ne kadar YouTube'un bir önceki videodan para verdiğini. Mesela yirmi dört T L vermiş, diğerinden de yüz T L. Benim bu paralara ihtiyacım yok zaten. Yani yirmi dört T L'ye yüz T L'ye benim ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben kurum çalışanıyım veya işte ona göre yatırımlar yapan birisiyim zaten. Ben burada amacım insanlara faydalı olabilmek e, ve çevremi geniş tutabilmek. Benim amacım bu. Evet, dediğim gibi burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değil. Şimdi arkadaşlar ALTINS birde bugün yine taban oldu. Bazı abilerimiz rica etti diye ben bu videoyu çekiyorum. Evet, tabanda bekleyen sayısını sizlere şuradan göstereyim. Evet, şu anda yirmi yedi milyon arkadaşlar beş yüz kırk bin, buradaki rakam değişiyor ama yirmi yedi milyon burada arkadaşlar bir satış var. Alan Gedik Yatırım, Tray, Bulls, A bir Kapital, Deniz. Satan Midas, Ziraat, Garanti, Vakıf, İş. Şimdi arkadaşlar ben burada bu çıkarken devlet bunu nasıl çıkardı? Altına endeksli değil mi? Ben bunu söylüyorum. Bir abi diyor ki orada yorumlarda bu nasıl altına endeksli? O zaman niye böyle? E bunu devlet zaten altına endeksli diye çıkarmış. Birileri bunda lot sayısı bir milyar, şu anda yüz milyon civarında lotu var. Birileri burada az lot olduğu için burada manipülatif hareketler yapıyorsa bu benim veya devletin söylediğinin suçu değil ki. Bunu insanlar yapıyor veya X, Y, Z yapıyor. Tamam mı? Yani ben bunu söylemek zorundayım. Bu altına endeksli çıkarıldı. Şu anda da fiyatı doksan T L'ye düştü arkadaşlar. yüz on yedi T L'den. Bilginiz olsun.
Evet, tabanda bekleyen bu kadar arkadaşlar. Şu anda tabanda yirmi yedi milyon, yirmi sekize çıkıyor bazen. Lot bekliyor. Sabah çok azdı. İnsanlar herhalde sanırım alsınlar diye bunu yaptılar. Ben buradan arkadaşlar izleme amacıyla, yani sizlere rahat bilgi verebilmek amacıyla bir on bin T L'lik aldım. Ekranımda bulunsun diye. Bu taban taban gitse de bana koymaz yani on bin T L. Göreyim de ekranda ne oluyor e, uygulamamda bakmak için, sizlere bilgi vermek için biraz buradan ekledim. Tabii çok düşerse benim istediğim hat var. Oraya gelirse ben oradan alım yapacağım zaten. Ama ben size onun evvelinde bir analiz yapalım. Şimdi burada arkadaşlar altıns birde Fisher'da satış devam ediyor. Bakın Fisher'da herhangi bir dönüş sinyali yok. Ama genel olarak Fisher şu eksi bir buçuk bantlarında her sert satış bölgesinde dönüş gerçekleştirmiş. Bakın burada da mesela, burada, burada. Yani Fisher'da bu hatlar, şu hatlardan dönüş ihtimalleri var. Bu da sevgili arkadaşlar oraya gelmesi ne demek oluyor? Minimum arkadaşlar bunun iki taban daha yeme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Fisher bu şekilde bana söylüyor. Ama R S I e, daha önceden döndüğü bantlara gelmiş durumda. Yani bunun minimum arkadaşlar çarşamba günü en geç dönmesi teknik olarak göstergeler dahilinde gözüküyor. Yani R S I kırk sekiz. E, Bir taban bir taban daha yaptığında, iki taban daha yaparsa örnek veriyorum. Geleceği nokta otuzlar. otuz zaten aşırı alım bölgeleri oluyor. Teknik anlamda da burada göstergeler dönüş sinyali vermiş olacak. Bakın burada gap, gap'leri var, görüyor musunuz? Yani buraları alma ihtimali yüksek gözüküyor şurası. E, bilginiz olsun. E, bunun dışında şöyle ben burada ek olarak bir tane daha arkadaşlar sizlere e, şey getireceğim, indikatör getireceğim arkadaşlar. Evet. Şunu kapatalım. Fisher'ı. Bir önceki analizde de zaten size söyledim bunu arkadaşlar. Evet, bakın kanalda da seksen yedi bandı gösteriyor. Yani e, R S I ve e, Keltler'de bir taban daha gösteriyor arkadaşlar. Oradan sonrası dönüş sinyallerinin olacağını bize gösteriyor indikatörde. Yani bir iki güne dönüş var diyor teknik analiz, tamam mı? Yani bu benim kendi analizim değil. Bu teknik analiz bunu gösteriyor. Bilginiz olsun. Yani bir iki güne teknik analiz bana diyor ki R S I çok ucuz, alış, aşırı alım bölgesine gelecek R S I. Ee, buradaki kanal stratejimizde tepki bandına gelecek diyor. Yani seksen altılı bantlar veya seksen beşli bantlar bunun tepki bandı. Yani dönüş ihtimallerinin oluşacağı bölge. Tamam mı? E, yeni izleyen arkadaşlar için ben bunun E, analizini yapmıştım daha önce. Şunu bir daha göstereyim sizlere. Yatay ışın atıyorum. Arkadaşlar bunun olması gereken fiyat, bakın devletin çıkardığına göre söylüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim değil. Tamam mı? Buralar arkadaşlar. Yani şu hat olması gereken değer burası. Bana göre, tamam mı? İse buralar arkadaşlar. Çünkü her zaman arz kısıtlılığından dolayı bir fiyatlama olur. Yani bana göre bunun adil değeri seksen T L'ler. Tamam, ben bunu geçen gün de söyledim videoda. Bazı arkadaşlar neye göre diyor, kime göre diyor. Yani tamam, devletinkine göre altmış yedi altmış altı bantlarıysa bunda arz kısıtı var. Yani bunun biraz daha yukarıda olması gerekiyor mantıken. Benim dediğim nokta burası. Ee, ben arkadaşlar size de söylemiştim. Bu hatta gelirse ben ufak ufak alırım. İleriye yönelik yani seksen bantlarına gelirse alım yapmak isterim. Daha önceden bakın şu yirmi bir günlük ve ben yirmi iki olarak ayarlamışım ve elli günlük hareketli ortalama hattından daha önceki düşüşte dönüş gelmiş. Burada da makas, buradaki marj çok açıldığı için buradaki indikatör de çok açılmış arası. Bakın burayla bura arasındaki farka bakın. Yani bu şu demek oluyor. İndikatör de bana diyor ki ben seksen üç seksen dört bantlarından döneceğim. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kentler kanalları, R S I ve bu indikatör de dahil dönüş bantları, dönüş bandının gelmesine bir maksimum iki günü kalmış gösteriyor. Ama benim be- belirlediğim fiyat, yani bunun değeri, adil değeri seksen lira bandı. Devletin belirlediği altmış altı lira bandı arkadaşlar. Tamam mı? Bilginiz olsun. Ee, bu şekilde yani ben size net olarak tüm rakamları veriyorum. Ee, ne zaman döner, ne zaman şey olur? Benim tahminim bir iki güne e, döneceği yönünde arkadaşlar. Ee, ama bu yine benim tahminim. Yani ne olacağı belirsiz. Çünkü tabanda sürekli mal yazıyorlar. Bakın sizle konuşana kadar yirmi dokuz milyon yüz yirmi binlere gelmiş. Misal, tamam mı? Birileri oldu mal çeviriyor ve burada tepede birileri ciddi boyutta yakalandı arkadaşlar. Ee, yine şunu söylüyorum. E, bu diplerde, yani şu seksen bandında yetmiş beş bandında ortalama maliyet yapanlar veya işte hadi diyelim gerçek adil değerine geldi. Bunlar arkadaşlar küreseldeki bu yaşanan olumsuzluklardan dolayı elbette karla çıkacaktır. Zirvede alan ne yapmalı? Şimdi birçok arkadaş bana bunu soruyor. Ben zirvede aldım, ne yapabilirim? Sen zaten satamazsın bir kere. Neden? Çünkü taban oluyor. Tabanda satamazsın yani. Tabana yazarsın. Beklersin sana sıra gelene kadar. E sırada gelmediği için tabanda çok ciddi milyon lotlar olduğu için sıra gelmiyor. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi ben bazı şeyleri hiç bilmeyenlere göre anlatıyorum. Bakın yirmi dokuz milyon iki yüz kırk bine gelmiş sizle konuşurken. Her sefer ekleniyor burada. Bu ne demek oluyor? Sen yazdığında şu an satış yirmi dokuz milyon iki yüz altmış dokuz bininci oluyorsun. Yani lotun oraya yazılıyor. E bu yirmi dokuz milyon mal, mal çekilecek ki seninki satılsın. Yani sen buradan itibaren satamıyorsun. Bir şurada satış ihtimali vermiş. İki tavandır da hatta üç tavandır da vermiyor. E ne zaman verir? Ben bir iki güne sat- satış ihtimali vereceğini düşünüyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar bana şunu söylüyor. Bu çok riskli bir cümleler bu arada arkadaşlar. Ee, buradan satıp çıkalım mı? Bu sizin kararınız bir kere. Tamam mı? Sizin vadeniz ne? Siz burada uzun vadeli misiniz? Toplamaya mı çalışıyorsunuz? Burada para ufak trade edip kaçmak için mi geldiniz? Bu sizin kararınız. Ha, uzun vadeli toplamaya devam eden arkadaşlar için onlar zirveden aldıysa bile sürekli maliyet çekerek işte buradan diyelim ki şuradan doksandan bir parça aldı. Zirveden aldı. E o maliyet otomatik olarak yüz liraya düşüyor. E diyelim bir de seksen ikiden aldı. Maliyeti olacak seksen sekiz T L. E bir de diyelim yetmiş dokuza geldi, bir daha çekti. E maliyeti olacak seksen. İlk tepkide bu adam zararsız çıkar, örnek veriyorum. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi, ya ben bekleyemem kardeşim diyenler varsa o adam ne yapacak? Buraya geldiğinde çıkıp gidecek yani, mantıken bu şekilde. Tamam mı arkadaşlar? Yani ben bekleyemem. E, belki bir sene sonra dönecek. Bunu bilemeyiz ki. Bazı arkadaşlar diyor e, bir sene sonra bekleyeceksek e, bunun enflasyon farkı bilmem ne. E o zaman sat çık yani. Bu senin kendi kararın olacak. Ben sana diyemem ki yani o zaman e, hocam bir yılda para çöp olacak. Ben buna bir şey diyemem. Buradaki karar senin kararın. Sen karar vereceksin. Ben bir yıl bekle yani en kötü bir yıl beklersem misal diyelim buraya geri döner. Belki de hiçbir zaman dönmeyecek yani. Belki de altın on bin liraya geldiğinde dönecek. Ha ben neden on tekrar buralara gelir diyorum. Ben altında arkadaşlar iki bin yirmi yedi ortalarına, iki bin yirmi altı sonlarına doğru sekiz dokuz bin bantları bekliyorum. Bunun etkisiyle beraber sevgili arkadaşlar bundaki yüzde on on beş marjla buralara tekrar gelme ihtimali yüksek görüyorum. Ondan dolayı bunu söylüyorum. Sen bu kadar zaten vade bekleyemeyeceksen, ben o parayı başka yerde değerlendirebilirim, buradaki zararımı çıkarırım diyorsan sen zaten çıkıp gidebilirsin. Bu senin kararın. Ama dediğim gibi buradan alan adam ben uzun vadeciyim diyorsa burada maliyet çekmeye devam edebilir. En son karla buradan büyük ihtimalle çıkacaktır. Ama yine de diyorum arkadaşlar, belki buradan e, öyle bir baskı kuruyor ki birileri şeye gelecek yani, altmış yedi bandına gelecek. Yani normal altın fiyatına tam değerine getirecekler. Belki de altınla aynı her zaman gidip inip kalkacak. E çünkü bunu yaşamadık mı? Şuralarda bakın hep altınla birlikte hareket etti. E sonradan bu marjlar açıldı. Yani dediğim gibi kısacası ben size özet yapıyorum. Buradaki kararların hepsi size ait. Siz kendiniz karar vereceksiniz. E ben kendim şahsen zirveden alsam maliyet çekerdim. Yani uzun vadeciysem. Ha, uzun vadeci değilsem de kol keserdim. Başka yerde o zararı çıkarmaya çalışırdım. Tamam mı arkadaşlar? Evet, buradaki kararların hepsi yine size ait. Yine söylediğim gibi e, ben size devletin belirlediği fiyat seviyesini, adil değerini ve dönmesi gereken yeri söylüyorum zaten. Geçen de dedim seksen seksen beş bandından dönmesini bekliyorum. R S I vesaire hepsi de orayı gösteriyor. Ha buranın altına gelirse gelmesi normal. Yani demeyin aa burada teknik böyle gösteriyordu neden dönmedi. Çünkü bunun adil değerleri bu hat. Tamam mı? Yani buralarda olması gerekiyor bu. Buradan dönmese neden dönmedik diyemeyiz. Tamam mı? Evet.
Dinleyen arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum ee, sevgili dostlar. Ama ben kendim, yani benim gördüğüm kadarıyla ben şuralardan, yani seksen seksen beş hattından ben döneceğini düşünüyorum. Ee, umarım öyle olur. Yine dediğim gibi benim tavsiyelerimle karar almayın. Ben size sadece burada bir strateji belirliyorum. Ee, bilginiz olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinleyen arkadaşlara.